Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün sizlerle birlikte e, koronavirüs neden hayatımıza e, karıştı, nasıl ve neden hayatımızda şu anda onu inceleyeceğim. Videoya geçmeden arkadaşlar öncelikle çok özür dilerim. Çok uzun zamandır video gelmiyordu. Çünkü gözlüğüm kırılmıştı. Sonra yazlığa gittik. Yazlık internet yoktu. Ev ödevleri derken boş vakitim yoktu. Telefon falan değiştirdim. Telefonda video e, yeni telefon değiştirdiğimden dolayı videolar falan nereden alacağım derken iki ay doldurduk arkadaşlar ve bugün boş bu bütün boş vakitlerimde size olabildiğince çok video atmaya çalışacağım. Sizlere söz veririm. O zaman arkadaşlar hadi konumuza geçelim. Öncelikle koronavirüs neden hayatımıza karıştı? Yani neden ve nasıl hayatımıza karıştı? Öncelikle arkadaşlar isterseniz bir neden sorusuna geçelim. Öncelikle arkadaşlar e, bu arka, insanlar bunu para için yaptı. Nasıl mı? Şimdi yani nasıl olduğunu şimdi sizlere söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki Çin'de arkadaşlar e, böyle yarasa çorbası bayağı yiyorlardı ve yani çok kötü bir yiyecekti o arkadaşlar. Yani yarasa çorbasının arkadaşlar virüs yapılması için çok ideal ve e, bir e, yerdi. İnsanlar da bazı kötü kişiler bunu gördü ve düşündü ki ben niye virüs yapmayayım? Sonra hem ilk ilacını yaparım, sonra virüsünü yapalım. Hem bu virüsü güçlü de yaparsam o zaman bayağı para kazanırım. Biraz ama aslında bayağı şeytanice ve mantıklı bir fikir. Çünkü e, bütün dünyayı eğer etkilerse o zaman ilaç için insanlar her şeyi yapacaktır. Ki öyle oldu. Ve her şeyi yapmaya da hazırlar. Neyse. Ve o e, yarasa çorbası kaynaklı bir virüs yapılmadığını, yani virüs yapıldı ve e, bu virüsü e, nasıl yapılacağı her şey planlandı. Bundan sonra ise arkadaşlar e, insanlar e, şey yapmaya başladılar. Yani bunun ilacını yaptılar. İlacı oldu. Sonra ise virüsü yaptılar. Ve ilk önce Wuhan kentinde koronavirüs yapıldı. Şu Ekim mi Kasım ayları öyle bir yerde. Tam olarak hatırlamıyor, hatırlamasam da zaten konumuz bu değil. Yani yani e, bu da bir yerlere denk, bir yerlere birazcık tarih iki bin on dokuz tarihinde birazcık buralara gelirsek e, Çin'le fark ettiyseniz arkadaşlar Çin'le Amerika birlikte ticari savaşına girmişler. Soğuk savaş. Şimdi soğuk savaş ne? Sıcak savaş ne? Öncelikle sıcak savaş arkadaşlar böyle çatışma oluyor. Yani böyle e, biliyorsunuz ki e, hani Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki hani e, savaş, gerilim, e, böyle bombalar, füzeler falan var ya, aynen böyle bir savaş. Ama soğuk savaş ticaret, yani birbirinin ekonomi, ekonomilerini batırmak için şey yapıyorlardı. Ve bu savaş yapılırken e, savaş yapıldı. Hani böyle birkaç ay geçti ve korona, yani birkaç ay değil yani. Süre bir, biraz birkaç Biraz süre geçti ve koronavirüs oluştu. Kimilerine göre koronavirüs, e, koronavirüs Çin'in planı şuydu. Bilerek koronavirüs yapacaklardı ve sonra da bunu e, Amerika'ya suç atıp arkadaşlar bütün dünyanın Amerika'nın nefesini kazanmasını, ona ambargo, ambargo falan işte e, ticari ilişkilerini kesmesi, yani resmen Amerika'yı hem ekonomi olarak hem ekonomi hem de güç olarak zayıflatmak amaçları. Kimi ta, kimileri bunu düşünüyor. Aslında biraz daha öyle. Durun durun kafanız karışmasın. Aslında bu biraz doğru ama e, gel ama hikayenin bir kısmını atıp biraz da büyük bir hikaye olması gerekiyor. Tamam tamam. Ben geriden şimdi sizlere şey yapacağım. Yani bu hikaye yarımla yarım ortalarda falan. Gerçek hikaye işte şu. İşte e, sonra da Çin bunu fark etti ve Amerika yaptı diye iftira atmaya başladı. Yani bu da tabii sonra Amerika'da e, Amerika'da karşılık vermeye başladı. De, dedi ki ya nasıl sen yapıyorsun? Öyle yiyorsunuz öyle iğrenç yemekleri, sonra da Amerika yaptı. Yok öyle bir şey. Çin yaptı. Sana Çin'den başka kim yapacak? Bu kadar iğrenç bir bu kadar iğrenç bir ağızda böyle bu kadar her şeyi yiyebilen bir millet. Çinli, Çin'den, Çinlilerden başka nedir ki? Diye cevap verdi. Bütün dünyada düşündü ve Amerika'nın haklı olduğunu öğrendi. Çin'e nefretler büyüdü. Gerçi bu ilk başlarda değil. Daha iki bin yirmilerde falan yani. iki bin yirmilere başlarına geçtik. Ve bundan sonra arkadaşlar e, iki bin, e, işte bundan sonra arkadaşlar e, koronavirüs bütün dünyaya şey yapınca Çin olduğunu herkes anladı. İşte arkadaşlar koronavirüs dünyamıza neden sorusu para için, yani para para kazanmak için koronavirüs yaptılar ve nasıl oldu ise işte duydunuz. Yazık. Neyse arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Benim like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.